Bir anlamı yok. Yani bu kağıt bekletecek yani.
Peki. Limak var.
Bu da Suriye ile işi, aynı Çimsa gibi yani Oyak, Çimento, Limak'tır. Bunlar zaten Suriye'de en büyük iş alacak şirketler arasında yorumlanıyor bu arada. Hani ben alacak anlamında söylemeyeyim de o bölgede hani bu beklentiyle alakalı ben konuşuyorum bununla alakalı. Şimdi burada biraz daha orta uzun vade beklemek lazım. Yani o Suriye meselesi sonuçta hemen çözümlenecek bir durum değil. Ama çözümlendikten sonrasında Türkiye'nin orada faydalanabilecekleri bir şey varsa ki bunlar bu şirketler faydalanacak asıl orada. Yani oradaki karlılık anlamında da bence hani az önce de söylediğim gibi yani Çimsa'daki gibi aynı senaryo burada Suriye meselesinden dolayı 2-3 sene karlılık bu durumda yani bu şirketlerle anlaşacaklarsa iyi gelme gibi durumları sürekli söz konusu olacak. Özellikle o tarafta inşaat sektörünün bizim tekrardan katılma gibi durumumuz olursa bizim tekrardan büyümemiz açısından da çok çok önemli olacak. Yani Türkiye çok böyle bir önemli yerlere de gidebilir. Yani Suriye'den dolayı da ayrıca de. Çünkü oradaki o bölge ve konum biraz çok doğu tarafı petrol yatağıymış gibi duruyor ama batı biraz öbeğinde de yani YPG'den bu tarafında da biraz daha Suriye Milli Ordusu'nun olduğu bölgede de az da olsa biraz daha petrol yatağı var. Yani burayla alakalı o bölgede de Suriye'nin tekrardan yerleşimiyle alakalı da bence inşaat sektörünün orada etkileşimleriyle birlikte bence ben bunu 2-3 sene falan tutardım. Çünkü asıl iş o zaman başlar. Yani şu anda da grafik olarak da çok böyle bir iyi de duruyor.
Peki.
Yani burada 26,5'un altına gelmediği sürece bence çok büyük bir sıkıntı yok. Hatta onun altına geldiği sürece de aslında bence ben büyük bir problem görmüyorum. Yani hani panik olabilirler mi? Olabilirler evet ama yani şunu unutmamak lazım. Yani bu şirketler orada iş alacaksa yani bu onaylandıktan sonrasında gider yani bunlar bir şekilde.